Arkadaşlar merhaba, oyunu bitirdim. Ben bitirdim. Hiç öyle yok arkadaşına yaptırdı, yok şuna yaptırdı demeyin. Ben kendim bitirdim.
<laughs> Yani bir tane
Bir kere yardım etti, orada da kolay yerdi yani. Bir kere ama.
yani kolay yer demeyelim şimdi. Şöyle o arı, arılı olan yer var ya bize, o hani saldırıyor orada.
Birazcık da zordu.
Bir kere ölmüş bulunmakta kupanda. Eğer o süreyi açsaydı ben ona başta aç dedim ama açmadı.
Bitirdik. Oğlum.
Yoksa elmas zaman kazanırdı.
Un... Açmak istemedim kendi yani. Ama oyunu bitirdik mi bitirdik. Ne zaman bitiyor lan bu? Hadi.
Birazcık uzun sürüyor. Thanks for playing.
Thanks for play.
Thanks for playing.
Thanks for play.
Thanks for playing.
Arkadaşlar bitirdim. Oyun bitti. Lan. Oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitmiştir. Oyun ne oluyor?
Bak kapattım videoyu.
Oğlum bitmiştir.
Kapattım. Videoyu kapattım.
Biraz seni sevmiyorum abi ben.
Yok kapatmadım.
Niye çıktı o zaman?
Arkadaş çıkmadı çıkmadı. Oğlum ben fotoğraf çektiğim için. Ve
Fotoğraf çekiyor.
Hadi.
bitirdim. Yes! Oğlum çok az saniyede oyunu bitirdik lan.
Sakın oraya girme.
Çınar abi. Çınar abi. Ee, şey yapsana.
Ne?
Partiye girer mi?
Tamam gel. Dur bekle ama. İlk önce bunları kutlamalıyız.
Aa dur. E, göbek saldırısı yaparım üstüne, o zaman durduğum şeyine bas, o zaman yamuluyor orası. Dur ben yapayım ver.
Dur bekle. Fotoğrafı aç. Ha, fotoğraf çek.
Bu çek fotoğrafımı. Benim fotoğrafımdan kıskandım.
Fotoğraf çek.
Gördüm benim fotoğrafımı.
Şöyle fotoğrafımızı çektik. Kaydet. Kaydet, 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 kaydet. Bir tane daha ters çek şimdi birazcık. Şöyle ha. Kaydet, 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 kaydet.
kırk, kırk, kırk bir tane fotoğraf vardı bende onda.
Oo. Çek, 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 kaydet, kaydet, kaydet. Şöyle. Ya canavar ya. Bu anı kutlamalı mıyız? Evet. Oğlum.
Çek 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 kaydet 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 devam. Çek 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 kaydet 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 devam.
Buraya birisi oturabilir mi?
Çek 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 kaydet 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 devam.
Gel otur bakayım şuraya. Niye? Otur bir.
Çek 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 kaydet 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 devam.
Göstereyim mi?
Çek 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 kaydet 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 tamam.
Onun yüzünden olmadı.
Umut Umut.
He.
Şeye girersem ne olur buraya?
Hayır hepsi gider.
Bunların hepsi gider mi?
Neye gidersen.
Ne?
Ha?
Neye girersen.
Şey, ve alışverişe.
Evet hepsi gidiyor.
Nasıl, nasıl gidiyor ya?
Alışverişe girer. Gitmek istersen.
Buraya girersem mi? Aa, giremiyorum zaten. Aa, seni çok seviyorum.
Ya.
Öpüşelim mi? Şaka. Tarasta tapıyorsun.
Yapma.
Umut yapma lan Joker.
Abim parti parti diyor ona dokunursan.
Umut sen sen de giremez misin?
Neye?
Buna.
Ya, yapma.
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 <laughs>
Çınar abi. Şeyden öptü. Göğsümden.
Orada göğüs mü sana?
Es. Salak dedi. Çınar abi koca eve gidersen de gidiyorlar.
Biliyorsun zaten.
Hiçbir yere girme şurada yoksa gider. Koca ev. Kar Vadisi bilmem çölü.
Gitsin artık. Umut, Umut. Lan nerede bizim?
Ne?
Şurada. Şuraya çekelim oraya. Yes be! Kaydet, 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 kaydet. Arkadaşlar bu oyunu da bitirdik. Çok şükür. Allah'a bin şükür.
Mağara geldi be.
Bitirdik. Havaya da bakalım.
E ben zili çalmadı ki.
Öyle de fotoğrafları.
Sonra. Kim açtı kapıyı bilmiyorum. Partiye girersen
Dur lan, kaydedecek. Ve ha, şuradan terası toprağını da çekelim. Orayı da çekelim, orada nerede? Dur lan, orayı çek. Kaydet kaydet kaydet. Tamam, güzel. Şöyle güzel bir fotoğraf. Kaydet kaydet kaydet. Kaydettik. Kraliçeyi de çekelim. Arkadaşlar oyunu bitirdim. Son fotoğrafımızı da çekelim mi? Çok yukarıdan bak. Çek. Acayip yukarıdan bir tane fotoğraf. Fotoğrafı çek. Kaydet. Pera. Çık şuradan, kaydet kaydet kaydet. Çık. Havalı.
Çınar abi arkadaş olamayız.
De.
Arkadaş olursak hepsi gider.
Biliyorum.
Konuşabiliyor mu arayla? Varsa bir dakika bir şey yapacağım.
Dur olmaz.
Fotoğrafı çek ondan.
Ne yapacaksın söyle. Arkadaşlar bildiğin oyunu bitirdik.
E, aranın üstüne göbek saldırısı yapacağım.
Bir dur. Ha bak bu iyi. Yoktur. Güzel bir tane. Bakalım. Dur lan. Heh. Hayır. Çek. Çek. Kaydet. Kaydet.
Bir. Güzel bir tane daha.
Ayılar mutlu günü.
Evet, ayıların mutlu günü. Artık bitti, yeter mi? Fazla fotoğraf çektiğimiz.
Bitirdikten sonra oyunu sile, silmeye başlıyoruz.
Neden?
Abim dedi.
Öyle bir şey yok, silmiyor.
Abim sildi ki.
Abi saçma.
Para toplamaya devam edecek ama oyunu bitirmeseydin gidecektik.
Arkadaşlar bugün de artık oyunu bitirdik. Şöyle bir tane fotoğrafımızı çekelim. Hadi. Çek. Evet. Çek. Aa, ne? Aa, şeker.
Şeker mi yiyor ya? Ana şeker oldu.
Ya ben şeker gibi.
Ay yiyeceğim şimdi ayağını.
Ben de. Ama üzüldüm. Ne zorluklarla geçtik değil mi?
Ama ben en çok ne yiyeceğim biliyor musun? Maske çak takmış.
Evet.
Ayağını sağlık.
Evet, çok güzel. Ne yapıyor Sara teyze?
Ya ya. Aşkım bakayım.
Sara teyze var ya.
Etkinliğine bakayım bir tane. Bu başka neler yaptınız? Fotoğraf çekildiniz mi?
Sara teyze oyunu bitirdim. Bakalım.
Birazdan gideceğiz.
Neden? Nereye?
Hacer teyzene.
Neden gidiyoruz?
Oradan gideriz eve artık. Köye gidecekler.
Tamam. Tamam. Şöyle bir tane fotoğraf. Kayıt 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 kayıt. Okey. Arkadaşlar. O toplaymış. Şu kanki.
Ama ya burada ya. Hayır o değil.
Dur lan. Robot yönünü.
Erdoğan nerede ya Özlem?
Lan.
Dosyasını alacak.
Gökkuşağı da iyiymiş.
Kağıdacığım görüşürüz canım.
Gökkuşağından çok şey.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Böyle çekeyim ben gökkuşağı. Bakın. Güzel değil mi? Arkadaşlar siz de oynayın. Siz de şey yapın. Niye kaydetmiyor? Kayıt. Siz de böyle Sinematik artık normal. Arkadaşlar görüşürüz. Şöyle bitirsek iyi olur. Şöyle bir tane fotoğraf çekilirsek. Şöyle bir tane fotoğraf çekilirsek. Kaydette ve arkadaşlar sizi çok seviyorum. Fırtla yok ha şöyle. Görüşürüz arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Şöyle güzel bir açıyla nasıl timsahlarımız. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Özellikle bu videoya bunların hepsini yapmayı unutmayın. Şöyle bir kapanış yapmak istiyorum. Şöyle hemen şundan yoktur. Şöyle bir fotoğraf çekelim. Çekeyim. Şöyle bir fotoğraf. Ve bundan da videoyu kapatalım. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı, bir de kaydetmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.